Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Ben Hüseyin Kaçar. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum efendim. Ee, Genç İ H H olarak başlattığımız Euro Truck serüvenine e, bu bölümde de devam ediyoruz. Bugün çok özel bir konuğum var. Ee, kendisi bir aşk adamı, aynı zamanda şair. Genç Dergisi editörü Süleyman Ragıp Yazıcılar abimizi davet ediyoruz buraya inşallah. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Hüseyin.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hamdolsun, Allah'a çok şükür.
Allah iyilik sağlık versin abi. Ee, biz böyle bir mecrada adım attık abi. Dilerseniz oyunumuza başlayalım. Bu arada sizinle muhabbet edelim inşallah.
Hay hay, hayırlı yolculuklar olsun.
Teşekkür ederiz abicim. Abicim sizi tanıyabilir miyiz? Süleyman Ragıp Yazıcılar kimdir?
Eyvallah Hüseyin, en zor soruyla başladın. Ee, yüreğinde tarifsiz acılar, Süleyman Ragıp Yazıcılar diyorum ben genelde.
Oo,
Tabii bu senin gibi bir e, ozanla birlikte olduğum için böyle başlamak istedim.
teşekkür ederim abi.
bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul'da doğdum.
Hı hı.
Ee, yani ilkokul, ortaokul, lise çok hızlı geçti. Ben de hızlı geçmiş olayım o bölümü.
Hı hı.
Üniversitede de e, kırmızı ışığı geçince ceza yiyor muyuz?
<laughs> Devam ediyoruz abi.
Eyvallah.
Yanıyor inşallah.
Üniversitede de iletişim okudum.
Hı hı.
Ardından din psikolojisi yüksek lisansına başlamış oldum.
Hı hı.
O bitti derken Marmara İletişim'de kişiler arası iletişim doktorası yapmaya gayret ettim.
Hı hı.
Herhalde yapamayacak gibiyim, bakalım. Artık birazcık oralar daha zor oluyor.
Öyle mi abi? Hı hı.
Fakat tüm bunları yaparken gençlik meseleleri, gençlik faaliyetleri, gençlerle buluşmalar, bunlar bizim sevgimizi, ilgimizi çekti.
Hı hı.
Hemen hemen çocukluğumdan beri aslında gençlik faaliyetleri içindeyim Hüseyin.
Hı hı.
Yani bugün de burada da onu söylemek isterim. Ben hemen hemen onlu yaşlarımdaydım. İ H H'nın kuruluşunda ilk merkezinde Kıztaşı'nda, İ H H'nın Kıztaşı'ndaki ilk o bir apartman dairesindeki merkezinde oyun oynardım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
FIFA doksan üç, FIFA doksan dört oynardım bilgisayarda.
Hı hı.
Şimdi yaş otuz altı ve bugün de İ H H'nın yine merkezindeyim. Ve yine bir oyun oynuyoruz beraber. Yani adeta bir e, kamyon süreceğiz birazdan, kısmet olursa.
Ne güzel.
E, çok ayrı bir güzel tevafuk oldu benim için.
İnşallah abicim. Teşekkür ederiz abi. Ee, şeref duyduk sizlere ağırlanmaktan. Ee, abicim sizi tanıtırken Genç Dergisi editörü dedik. Bu Genç Dergisi editörlüğü nasıl başladı abi bu yolculuk? Bize bahsedebilir misiniz biraz?
Olur. Üniversite yıllarımda e, doğrusu çok çeşitli iş arayışları içerisindeydim.
Hı hı.
E, o dönemler e, İdris Topçuoğlu ağabeyim, hakikaten kıymetli bir zat. Dedi ki madem yazarım, şairim diye piyasada dolanıyorsun, işte Sözola dergisi var dedi.
Hı hı.
Daha sonrasında da o farklı bir mecraya evrilecek. Oraya başla dedi.
Hı hı.
Hakikaten o sırada Mehmet Lütfü Arslan ağabeyimle tanıştım.
Hı hı.
Sözola dergisi birkaç ay sonra kapandı ve Genç dergisi yayın hayatına başladı.
Evet.
Ben Denizli o başlarken Mehmet Lütfü Arslan ağabeyimle bir aradaydık. Yani ilk stajyerlerindenim diyebilirim Genç dergisinin.
Hı hı.
Ve orada e, bir uzun yolculuğa başladığımı bilmiyordum. Hepsi kısmet ya, çünkü on beş sene oldu. on beş sene önce ben hem üniversite okuyordum hem de İkitelli'de bulunan Genç dergisinin merkezine e, staja gidiyordum. Haftada bir gün, haftada iki gün.
Hı hı.
Kıymetli ustamız Mehmet Lütfü Arslan ağabeyimizin yanında e, dergiciliğe, dergiye dair işte muhabirlik, söyleşiler, ardından küçük küçük yazılar. Dergiciliğe böyle başladım. E, muhtemelen çok da sevdim. E, hep devam ettim. Benden sonra herkes gider oldu yavaş yavaş. Yani bir iki nesli eskittiğimi söyleyebilirim. En sonunda baktılar ki bu da gitmiyor. E, tek başına da kaldı ve Genç Dergisi'nin e, editörlüğü üzerimize bir vazife olarak verilmiş oldu. Belki birkaç senedir de bu vazifeyi <clears throat> severek yürütmeye gayret ediyorum.
Allah utandırmasın abicim.
Amin.
Sizleri severek takip ediyoruz. Ee, bizler inşallah şimdi mazlum coğrafyalara iyilik tırımızı gönderiyoruz abi. Hatta Salih Yüzgenç abimizi gördük durumunda.
Evet, doğru.
O kendisi bizzat gitti. Ee, şimdi sizinle e, Kudüs'e doğru yolculuğa çıkıyoruz abi.
Hüseyin, ben de yola bakıyorum ne olur ne olmaz diye. Hani seni uyarayım diye, hakkını helal et. E, kaza yaparsak kaza yapmış olacağız, doğru mu?
Helal olsun abi. Evet abi.
Telafisi yok yani.
Evet abi.
Ya da e, kaçak geçişten geçersen ceza yağaya mı geliyor?
<laughs> Orasını tam bilmiyorum abicim ama çok sevdiğim, siz de biliyorsunuz abi, Ferdi Tayfur'un bir eseri var.
O, ya onu da bilmiş olalım.
Düştüm yine çaresiz gurbetin yollarına diye.
Olur.
Onunla bir giriş yapalım abicim.
Bu yola iyi gider. Zaten uzun bir yol.
Evet abi.
Şimdi Kudüs'e bilmiyorum ne kadar günde gideriz bakalım.
<laughs> Evet abi, müsaadenizle başlıyorum.
Buyurun.
<clears throat> Düştüm yine çaresiz gurbetin yollarına. Ne o resmini isterim, ne selam gönder bana. Düştüm yine çaresiz gurbetin yollarına. Ne o resmini isterim, ne selam gönder bana. Alıştım yokluğuna, hasret nedir bilirim. Eğer yolum düşerse sanma sana dönerim. Alıştım yalnızlığa, Hasret nedir bilirim. Eğer yolum düşerse ah, sanma sana dönerim. Geçti artık sevdim, bir daha dönmem geri. Güldürmedin gözlerimi gördüğüm günden beri. Alıştım yalnızlığa, hasret nedir bilirim. Eğer yolum düşerse ah, sanma sana dönerim.
Hüseyin, şurada park alanı gördüm. Yani çekip ağlamak <laughs> lazım böyle türkülerden sonra. Hakikaten maşallah, diline sağlık.
Allah razı olsun abim. Teşekkür ederim. Ee, Kudüs yolculuğumuza başlamışken abi, sizin Kudüs'le ilgili bir hatıranız var mı bize anlatabileceğiniz?
Evet. Hamdolsun aslında bayağı hatıram oldu. Şundan dolayı birkaç sene önce e, Genç Derneği olarak Gençlik Spor Bakanlığı'yla bir Beytül Makdis Akademi başlığı altında güzel bir proje yaptık. Allah kısmet etti. Ve o proje bir öncesinde eğitim oldu. Epey bir eğitim aldı insanlar, arkadaşlar, gençler.
Hı hı.
Eğitimden sonra da bir e, sınav oldu. Sınavı başarıyla tamamlayan yaklaşık altmış arkadaşımızla birlikte biz e, Kudüs'e gittik. Mescid-i Aksa'yı ziyaret ettik ve o projede de çok bahsederdik.
Ne güzel.
Yani Beytül Makdis'i hamdolsun görmüş olduk.
Hı hı.
Benim beklemediğim bir sürprizdi bu. Çünkü bendeniz projeyi katılan arkadaşlara öncelik ver, vermek istemiştim.
Hı hı.
Fakat projeye katılanlar e, abi siz siz gidemeyiz, gelmiyorsanız biz de gitmeyeceğiz şeklinde. Hatta biletinizi aldık, e, gelmiyorsanız bu da yanar, vebal de size dediler.
Hı hı.
Beni bir emri vakile götürmüş oldular. Çok da mutlu oldum. E, Kudüs'e tabii altmış kişi gitmek, hepsinin de neredeyse genç olduğu, Gençlik Spor Bakanlığı'nın da güzel öncülerinin olduğu bir ekiple gitmek ayrı bir sevinç sebebiydi.
Hı hı.
Fakat tabii öncesi, sonrası, oradaki anlar bayağı böyle büyük meseleler kendi içinde. Sebebi yani bir bilinmez gibi de algılanabiliyor buradan oralar.
Hı hı.
Nasıl gireceğiz içeriye? Girerken İsrail'in kendine göre bazı menfi tavırları, tutumları oluyor. Bunların karşısında ne olabilir? Kimse istediğini almayabiliyor, istediğini alabiliyor. İstediğini üç saat bekletebiliyor. Birçok şey duyuyorduk tabii.
Hı hı.
Biz de tabii bir meçhule gidiyoruz havası da vardı. Hamdolsun hemen hemen hiç kayıp vermeden havalimanında belki bir kişidir, ben öyle hatırlıyorum, izin verilmemişti. Hiç kayıp vermeden Beytül Makdis'e, Mescid-i Aksa'ya gitmiş olduk. Orayı üç dört gün boyunca çeşitli veçeleriyle, pencerelerinden seyretmiş olduk.
Hı hı.
Fakat e, Bir açıdan hani seviniyorum gittiğime ama üzülecek çok şey var.
Hı hı.
Çünkü şöyle düşünün, askerlerin nezaretinde giriyorsunuz.
İsrail askerlerinin.
Evet, İsrail askerlerinin ya da Ürdün askerlerinin. Bunlar size çoğu zaman e, gerçekten böyle kanınıza, canınıza dokunacak muameleler de yapıyorlar. Yani çantanı aç, şurada ne var? Yani ufak bir mesela yeşillik var, onu bırakacaksın diyor. Türk bayrağı varsa onu bırakacaksın diyor.
Hı hı.
Bunlar tabii yani özellikle genç arkadaşlarımız için de düşünün. Hem orada bir izzeti nefsimizi kıran şeyler, hem bizi orada hüzünlendiren şeyler. Yani pasaportlara el koymaları, eğer içeride bir sıkıntı çıkartırsanız bu grubun pasaportlarını yakarız, burada kalırsınız, bazı sıkıntılar olur. Böyle hep bir tehdit dili. Bunlar tabii ilk karşılaştığımız şoklar. Yani hayalimizde ne var? Mescid-i Aksa'ya rahat bir şekilde gireceğiz. Öyle bir rahat bir şekilde girdirmiyorlar.
Hı hı.
Özellikle grupsanız eğer, önce grubu bir kenara çekme, gruptan böyle bir hani gruba bir gözdağı verme şeklindeki uygulamalarını orada gördük. Bundan daha acısı aslında benim için bir şey olmuştu Hüseyin. Onu da anlatayım mı?
Tabii abicim, buyurun lütfen.
Yani Mescid-i Aksa'ya girerken düşünün, ezan da okunuyordu biz girerken. Böyle koşmak istiyorsunuz. O avlusu sonuçta peygamberlerin ayak bastığı yerler. Yani belki birine denk geleceksiniz, onu da bilmiyorsunuz.
Değil mi?
Bir heyecan, bir mutluluk, bir sevinç.
Hı hı.
Oranın tabii şivesi, aksanı, kıraatı da daha böyle duygulu. Yani Mekke, Medine, Kudüs. Yani o kadar kardeş ki orada hissediyorsunuz.
Hı hı.
Yani Mekke'de ve Medine'deki havayı Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da bulmamak elde değil. Yani kendi adıma aynı hava, aynı izler.
Hı hı.
Büyük bir mutlulukla, büyük bir sevinçle girmişiz. Fakat ilk girdiğim an, akşam namazıydı sanırım. Yani saflar toplanıyor, düzenleniyor. Benim bulunduğum yerde yanımdaki adam, yani böyle iri yapı bir adam. Onun da önünde biri hafif bir sandalyeye açıyor, sandalyede kılacak.
Hı hı.
Orada Mescid-i Aksa'da küçük pratik sandalyeler var.
Hı hı.
Yani tekbir alırken ayakta alıyor, sonrasında hemen oraya oturuyor. Kendi sağlık durumunda elverişli olmadığı için. Şimdi yanımdaki adam öndekine dedi ki, Arapça konuşuyorlar. Ben denizde de yani anlayabilecek, konuşabilecek kadar Arapçam var. Diyor ki yani bırak diyor şu sandalyeyi. At kenara diyor. Hani kıl düzgün, ne olacak diyor. O da diyor ki bak ben hastayım diyor. Zaten sıkıntım var. Sen işine bak diyor. Atacaksın, atmam. Atacaksın, çıkar. Yani böyle bir didiştiler.
Hı hı.
Sonra baktım. Yani biz şimdi bir heyecan, böyle bir mutluluk Hüseyin. Ee, maşallah yüz yediyi de yaptın herhalde konunun heyecanından Hüseyin. <laughs> Allah muhafaza eylesin.
Evet.
Şu yolculuk da sağlıklı, selametli giderse iyi olur.
<laughs> Evet abi.
Ee, şöyle Hüseyin, orada da hararet var yani. Aynı senin yüz yedi yaptığın gibi şu virajlarda.
Hı
Orada da yani aslında bir sürü zaten kendi hüznü var Mescid-i Aksa'nın, hepimizin derdi var.
hı.
Bizim de mutluluğumuz var grup olarak. Ama orada adam Sandalyede kılacağım mı kılmayacağım mı falan derken birbirlerini üzdüler.
Hı hı.
Ve ikisi de somurtarak başladı. Yani namazı tekbirini alırken o da tatsız aldı, bu da tatsız aldı. Sonra dedim içimden ya aslında üzüntü verici olan bu. Yani bizim dışarıda zaten düşmanımız var.
Hı hı.
İsrail düşmanlığını yapmış, başka ülkeler düşmanlığını yapmış. Biz ise kendi aramızdaki uhuvveti, muhabbeti zaten içeriye kontrolle girmişiz, içeriye şeyle girmişiz. İçeride neyin kavgasını veriyoruz? Sandalye olur mu olmaz mı? Bırak velev ki kılsın. Ya da öteki hakikaten tamam ya senin için bugün kılmaya çalışırım, kılamadığımı sen de görürsün dersin. Yok. İki tarafta diretti. Yani basit bir konu. Fakat orada iki kişinin de kalpleri huzursuz bir şekilde namaza başladı. Ben onu şöyle gördüm. Ümmetin de aslında o ortalama yarası bu. Yani o kadar büyük problemlerimiz var. Fakat sen benimle tartışıyorsun, ben seninle tartışıyorum. Falan grup filan grupla tartışıyor. Falan parti falan partiyle tanışıyor. Filan mezhep falan mezheple tartışıyor ve aslında niye tartıştık, niye kavga ettik, niye birbirimizi üzdük çoğu zaman anlamıyoruz.
Evet abi.
Ve orada aslında o kuşatılmışlık içinde dahi birbirimizi üzebiliyorsak birazcık şuurumuz eksik demektir. Yani bu ümmet olarak alıyorum ben. Oradaki kardeşlerimizi de kendimiz olarak görüyorum. Yani sen onun derdine düşersen dışarıdaki düşmanla mücadele edecek o birliği, uhuvveti, gücü bulamazsın. O yüzden oradan aldığım ilk ders oydu. Yani bu tür küçük meselelere takılıp da büyük kavgamızı, büyük mücadelemizi unutmayalım. Çünkü boyun eğerek giymek, boyun eğerek çıkmak.
Haklısınız abi.
Bu bizim şanımıza yakışmaz. Allah kısmet etsin, Ayasofya açıldı. Yıllar sonra o özgürlüğüne kavuştu. Darısı oraya. Orası da özgürlüğüne kavuşacak. Biz oraya tekbirlerle gireriz. Bizim oraya girerken Türk bayrağını çıkartmak yok, işte elindeki çantayı açmak yok, sen kimsin, nereden geldin, grup bir şey yaparsa bu, bu ümmetin izzetine uygun bir şey değil. Mescid Allah'ın evi burası. Ama şu an bizim o izzetimizi kırmışlar kendilerine göre ve arka taraftaki sebepler de malum. Yani kendi acziyetimiz, kendi şuursuzluğumuz, kendi bilinçsizliğimiz, ümmet olarak söylüyorum. Yoksa Filistinliler en e, izzetli duruşu sergileyenler yine. Yani en ağır bedeli ödeyenler ve orayı en iyi şekilde bekleyenler. Ama Cenab-ı Hak nasip etsin bir ümmet birlikteliğiyle oraya sahip çıkalım. Hadi bismillah.
Evet abicim. Evet, eee, bu bölümümüzde Süleyman abicim beni dinlendiriyor. Ben de şimdi Neşet Ertaş ustamızdan bir güzel türkü okuyacağım. Ardından yine bir söyleşimize devam edip bitireceğiz Allah izin verirse. Varış noktamıza ulaşacağız. Gidiyoruz abicim, istediğiniz gibi.
Evet, buyurun Hüseyin'ciğim. Ben de inşallah e, sen rahat söyleyebilirsin, korkma.
Tabii abi.
Allah'ın izniyle uzun yol şoförlüğüm yok.
Hı hı.
Ama Allah'a inanıyorum.
Dağlar dağladı beni, Gören ağladı beni, ayırdı zalim felek, derde bağladı beni. Vay bana vaylar bana, su vermez çaylar bana. Gitti yarim, gitti yarim, gelmedi, yıl oldu aylar bana. Dağı boran olanın, halı yaman olanın, gözüne uyku girmez, gönlü viran olanın. Vay bana vaylar bana.
<laughs> Hüseyin'cim hakkını helal et. <laughs> Çarptık.
Estağfurullah abicim. Toparla.
Vallahi hakikaten çarpıyormuşuz. Şurayı şöyle yapalım. Bir geri alalım bakalım. Bismillah.
Frene basın abicim.
Evet, frene basalım.
Abicim gençlere bir tavsiye vermek ister misiniz? Ne söylemek istersiniz gençlere?
Estağfurullah. Hüseyin hakkını helal et. Ben belki adapte olamadım.
Helal olsun abi, ne demek.
Çünkü hakikaten ömrümde ilk defa böyle bir büyük tır sürüyorum. Ya senin parçaların da muhtemelen beni bir yerlere götürdü. O yüzden nereye girdiğimizi bilemedim şu an anladığım kadarıyla. Genç dostlara ne söyleyeceğiz böyle bir yolculuk esnasında? Şu yolumuzu bir doğrultayım Hüseyin. Hemen ona göre söyleyeceğim inşallah. Biz tekrardan Edirne Tekirdağ'a doğru devam ediyoruz. Türkiye'de son diyelim ki on senedir kendi içinde bir daha birçok şey değişiyor sosyolojik açıdan, imkanlar açısından. Ve böyle olduğu için de kendine göre bir doymuşluğumuz da var. Yani programa doyduk, faaliyete doyduk, S T K'lara doyduk ve affedersin Hüseyin, şöyle yani hem yolumu bulmam lazım hem de sözlerimi dengelemem lazım. Birçok meseleyi kendi içerisinde doymuşluğunu yaşarken ister istemez şey geliyor olabilir. <laughs> Estağfurullah. Hüseyin'cim çıkam- <laughs> çıkamadık şuradan ya. Yani bu kadar nimet, bu kadar e, dünya imkanı içerisinde tabii ki hayır işleri, e, koşturmalar, Allah rızası için bir şey yapmak kolay da olmuyor. Sebebi ne? E, zaten e, bu işleri yapanlar var. E, zaten artık devlet, millet kendince e, Onlara havale edebiliriz. Yani bir sıkıntı var, AFAD yapsın. Bir sıkıntı var, belediyeler baksın. Daha büyük bir problem var, işte Milli Eğitim baksın, Sağlık Bakanlığı baksın. Biz kolaya da kaçıyor olabiliriz genel olarak. Bu işleri yapanlarda da ister istemez acaba e, hani ne kadar yapacağız, bir şeye değiyor mu, acaba verimli oluyor mu gibi birçok böyle mülazalar olabiliyor. Orada da karamsarlığa kapılmamak lazım. Çünkü biz e, dünyaya çok fazla iş yapmaya gelmedik. Allahu Teala e, kim hangimizin <laughs> sen de gülüyorsun, ondan gülüyorum. Hangimizin daha güzel amel işleyeceğini deniyor. Yani hangimiz daha çok değil, daha güzel işleyecek. Yani ihsan kıvamında bir muhsin olabilecek miyiz, olamayacak mıyız? O yüzden İ H H'nın kutlu yürüyüşü ben öyle görüyorum yıllardır. Diyorum ya, çocukluğumda şahittim. Ben belki on dört yaşında, onlu yaşlarımda İ H H'nın böyle birçok hizmetinden istifade eden bir insandım. Belki şimdi kendimce katkı sunmaya çalışıyorum. Ama o zaman daha belki imkansızlıklar vardı. Hiç kimse ümidini kesmiyordu. Hiç kimse ya bu işler böyle olmaz, biz bir şeylere çalışmayalım, gayret etmeyelim demiyordu. Sebebi şu, Allah rızası için koştururken işin neticesini Cenab-ı Hak'tan bekleriz ve ücretini de ondan bekleriz. Yani işte Hüseyin beni övdü, Hüseyin bana beni tebrik etti. Ya birileri bizi bildi, birileri bizi bilmedi. Bunların hepsi ayak bağıdır koştururken. O yüzden e, samimi koşturan genç kardeşlerime şöyle söylüyorum. Azimlerini yitirmesinler, inançlarını kaybetmesinler. E, Az işe çok büyük emekler var. Yani şimdi dünya bu kadar gönlümüze, ruhumuza, kalbimize hitap ettiği için biz buralarda biz yolu buldum, çok affedersin. Biz buralarda biraz daha e, birbirimizi de motive edelim ve şuna inanalım.
Estağfurullah, buyurun.
Allah bereketini verirse az çok olur. Allah bereketini vermezse çok az olur. Biz o yüzden İ H H'nın ben bütün işlerini böyle görüyorum.
Haklısınız abi.
Samimi bir şekilde yavaş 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 e, Türkiye'nin adeta böyle yüz akı ve sembol kurumlarından, kuruluşlarından biri olmuştur. bin dokuz yüz doksan üçte doksan dörtte daha küçüktü. Yani belki çok tanıyan yoktu ama samimi insanlar, ihlaslı gayretler bugünlere gelmesine vesile oldu. Bu, bundan sonra daha iyi yerlere kim götürecek? Bugün o bahsettiğiniz ortaokul, lise, üniversite çalışmalarını yapan insanlar götürecek. Yani hiçbir şey kendiliğinden olmuyor. Emek vermeden olmuyor. Ve bu noktada da e, Cenab-ı Hak emeklerimizi zayi etmesin.
Allah razı olsun abi.
Aşkımızı kavi eylesin, güçlü eylesin. Bizi böyle yoldan <laughs> çıkanlardan eylemesin. Yani istikamet üzere e, nereye gideceksek oraya gitmeliyiz. Şimdi ben Deniz bak Kudüs'e doğru sürmeye çalışıyorum ama ehliyetim yoksa doğru düzgün, yolları bilmiyorsam bayağı zorluk yaşadım, doğru mu? Şimdi bu zorluk e, şey hizmetlerde de böyle. Yani e, birçok şeyin usulünü bilmezsek, çabuk pes edersek, çabuk e, davranırsak, yanlış yollara girersek bayağı zahmet çekeriz. Halbuki bin beş yüz senedir usul bellidir. Hak rızası için yapılan hiçbir şey boşa gitmez. Dava adamları, adanmış ümmet insanları azalırsa aslında yeryüzünün rahmeti, merhameti ve güzelliği de azalır. Çünkü şimdi düşünün, İ H H yetimlerin merhametli hamisi, doğru mu?
Evet.
Bir açıdan böyle ama bir açıdan da aslında zalimlerin de düşmanı. Yani dünyanın zalimleri, dünyanın kötüleri emin olun İ H H'yı sevmiyor. İ H H'dan nefret ediyor. Sebebi çünkü siz e, adeta e, mazlumlara yardım ettikçe İ H H olarak, mazlumların derdiyle dertlendikçe ya da insanların şuuru, bilgisi, fikri, ilmi, ahlakı artsın dedikçe birileri bundan hoşnut olmayacak, deli olacak. O yüzden şöyle görüyorum, iki meselemiz var büyük oranda. Yani mazlumları dert ettiğimiz kadar zalimlerle de mücadele edeceğiz. Yani bu yolun da bereketi böyle olsun. Yani biz Kudüs'e sadece turistik olarak gidip dönersek Kudüs'ten pek bir şey anlamamış oluruz. Çünkü Kudüs'e gidip gelmek kolay. Vizeyi alırsın, bağlamını bulursun ve bir şekilde e, orada vakit vaktini geçirirsin. Fakat oradaki zulümlerin, arka plandaki kötülüklerin farkında olursan, ben buraya gittim geldim ama hayatım kötülükle mücadeleyle geçecek, hayatım zalimlerle mücadeleyle geçecek diye düşünmemiz gerekir. Bunu İ H H'nın Hatay'daki kampında da söylemiştim. Affedersiniz, Hatay'daki e, bir programında da söylemiştim. Orada çok güzel bir yetimler için merkezimiz var. Yani adeta bir e, bir güzel bir e, diyelim ki müstakil bir yer inşa edilmiş.
Ne güzel.
Binlerce belki yetime dokunuluyor. Çünkü orada savaş var. Ee, Suriye'de birçok insan öksüz, yetim, e, babasız, annesiz kaldı. Ve İ H H o yaraları sarmaya gayret ediyor. Doğru mu orada?
Doğru abi.
Fakat biz sadece yara sararsak onların, yani kötülerin, zalimlerin bize yollayacağı çok mazlum olur. Bizim işimiz sadece o zaman mazlumların yarasını sarmakla olur. Biz sadece orayla meşgul değiliz. Ben zalimlerden de hesap soracağım. Zalimlerin de eline e, müdahale edeceğim. Onların bu kötülükleri yapmasına fırsat tanımayacağım dersem tam iş olur. Yani bir, bir yanımız inşallah, bir yanımız inşallah hep aynı yerlere dönmüyoruz değil mi Hüseyin'ciğim?
İnşallah öyle değildir. Bir yanımız e, zalimlerle mücadele edecek. Bir yanımızda mutlaka mazlumların derdini sürecek. Ve bu anlamda gençlik çalışmalarında gençken bu şuur, bu fikir, bu aşk insanın gönlüne dolarsa e, inşallah bambaşka olur Hüseyin. Hakikaten yani o yaşta e, o, o yaşta kendime göre e, bir merhameti vardı. <laughs> Estağfurullah. Hüseyin, ben frene bastım sanıyorum ama geri gidiyormuş. Dur bakayım.
Frene basınca geri gidiyor abi.
Dur bakayım.
<laughs> Bu şey nasıl? Evet arkadaşlar, yolculuğumuzun sonuna geldik. Ee, kıymetli abime ayaklarına sağlık diyorum abi. Bizi kırmadın, buralara kadar geldin.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, senden son deyiş, bir şiir yahut içinden ne gelirse alabilir miyiz abicim?
Olur. Ben çok teşekkür ederim Hüseyin. E, zorlu bir yolculuk oldu.
Rica ederiz abi. Evet abi.
Ama daha iyi oldu böylesi. Çünkü gördük yani yolu bilmezsen, e, ehliyetin yoksa, yeteneğin de azsa bayağı kaza yapabiliyoruz.
Hı hı.
Sağa sola vurabiliyoruz. Hayat yolculuğunda da herkes inşallah istikamet üzere olacak yollar tutturur. E, yol, yani o sürdüğü emaneti, biz sonuçta bu vücudu emanet olarak taşıyoruz. Kendimize ait değil bu. Bu bile emanet bize. Bunu da inşallah doğru yollarda, doğru hizmetlerde kullanmak nasip olur. Bunu söylemek isterim. Bu program için de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Dediğim gibi çok tatlı bir hatıra oldu. İ H H'nın gönlümdeki sevgisi belki yani yirmi beş sene, otuz senedir durur, tazedir ama böyle vesilelerle de ayrı bir canlanmış oluyor.
Hı hı.
Ayrı bir tekrar o eski günleri hatırlamış oldum. yirmi yaş şiiriyle bitireyim o zaman.
Tabii ki abicim, buyurun lütfen.
Olur mu Hüseyin? yirmi yaşımda e, yazmıştım bu şiiri. Beni Bana Götür isminde. Beni bana götür. Bir yeşil uyuyor yapraklarda, denizde bir mavi yüzüyor. Bir telaş var rüzgarda, gece karanlıktan korkuyor. Kırmızı çağırıyor gülleri ve toprak dirileri. İçimdeki ses de beni. Demir sert değil benim kadar, uçurtmalar benden özgür. İçimdeki ses bir adak adar, ne olur beni bana götür. Eyvallah.
Yüreğinize sağlık abi. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Ben de teşekkür ederim.
Biz programı bitirirken her zaman şöyle bir sözle bitiriyorum abi. En gerçek bir aşkla uzat kolunu, Allah bile sever aşık kulunu. Boş yere bekletme sakın yolunu, yolcusuz yolların anlamı olmaz diyerek bu bölüme son veriyoruz arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan teşekkür ederim abicim sana.
Eyvallah. Hayırlı mübarek olsun.
Allah razı olsun.